Ses çıkarır. Yav yav. Köpek. Hav hav. Ha. Yılan. <laughs> tuvalin horoz nasıl ses çıkarır? Seni, seni Kedi demedim ben. Horoz horoz. Horoz. <laughs> köpek de demedim tuvalin horoz nasıl ses çıkarır dedi. Peki köpek nasıl ses çıkarır? Ee... Nasıl bağırır köpek? <laughs> Bir düşün bakalım. <laughs> Aslan peki aslan Ay korktum ben bu aslanla Peki eşek anne, anne. <laughs> Peki tuvaline gel buraya Peki ördek nasıl yürür Göster bana ördek nasıl yürür Hayır ördek öyle yürümez. Bak Ayşe Türkan sana göstersin. Ayşe Türkan'cığım ördek nasıl yürür gösterir misin? Ha. Ha, aferin öyle işte gördün mü? Peki tavşan nasıl zıplar? Aferin size. Aferin kızlarım size. Sizi seviyorum.